UmayTarot00 adresinden herkese merhabalar. Bugünkü bakacağımız konu ne yapmalısın? Beklemeli misin? Önüne mi bakmalısın? Bu konuya bakıyoruz. İki deste halinde yapacağız. Birinci destem mor deste. İkinci destem ise renkli deste. Ben seçtiğinizi düşünerek mor desteyle başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi sizden önce kartlarımın enerjisini temizledim. Bir güzel karıştırdım. Bir de şimdi karıştıralım. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim UmayTarot00 adresidir. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Peki şimdi birinci desteği seçenler ne yapacaksınız? Beklemeli mi? Önünüze mi bakmalı? Enerjiyi açalım ve başlayalım. Peki. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi birinci desteği seçenler her şeyden önce bize diyor ki kendini bir sorgula bakalım. Gerçekten hala bu ilişkiyi istiyor musun? Kendini bir sorgula bakalım. Bu ilişki sana gerçekten senin istediğin şeyleri veriyor mu? Şimdi burada tamam karşı taraf hatalı olmuş olabilir veya sizin de hatalarınız olmuş olabilir ama burada önemli olan şu gibi göründü. Yani gerçekten istiyor muyum, istemiyor muyum? Bu ilişki bir bağımlılık mı, değil mi? Önce bunu çözümlemek lazım. Şimdi her şeyden önce kendi duygularımızı şöyle bir süzgeçten geçirdik. Evet seviyorum, istiyorum veya hayır sevmiyorum, istemiyorum. Burada duyguları netleştirdikten sonra bize diyor ki her şeyden önce burada bir kupa onlusuyla açtık. Kupa onlusu bize diyor ki burada karşınızdaki kişiyi hayatınızın çok önemli bir noktasına oturtturmuşsunuz. Hatta onu bir aile, hatta onu bir ebeveyn yerine koymuşsunuz. Tamam. Yani sizin için çok önemli bir noktaya koymuşsunuz. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. İlişkiler her zaman böyle başlayıp yukarıya doğru yüksek grafik çizen şeyler değil ki ineceğiz, çıkacağız, kalkacağız, düşeceğiz. Ama siz buna hazırken karşınızdaki kişi hep şunu istiyor. İyi olalım, mutlu olalım, hiçbir problem olmasın, hiçbir sorun çıkmasın. Ve sizin ona verdiğiniz değer kadar burada bir değer görünmüyor. Birinci desteği seçenler, yani aile olarak gördünüz, ebeveyn yerine koydunuz, çok sevdiniz, çok emek verdiniz, çok yatırım yaptınız. Ama bu karşıdaki kişi o enerjide birisi değil. Ve çünkü burada bir kupa sekizlisi var. Kupa sekizlisi bize diyor ki hani karşımızdaki kişi böyle Böyle duygusal bir karar verip gitmemiş. Yani gayet oturmuş, düşünmüş. Bu ilişki olur mu? Yürür mü? Seviyor muyum? Sevmiyor muyum? Yani mantıksal bir karar vererek gitmiş. Şimdi duygusal bir karar verse tamam, haklısınız. Yani duygusallıktan bir dönüş oluyor da mantıksal karar veren ilişkilerde genelde o kadar da büyük dönüşümler olmuyor. Büyük adımlar gelmiyor. O yüzden çok bir beklenti içerisinde olmamanızı tavsiye ediyorum. Ve ardından bize diyor ki Ermiş kartı, bir içine çekil. Çok eğleniyorum, çok harikayım, çok mutluyum diye postlar paylaşmayın. Veya işte çok üzgünüm, depresyondayım, çok ağlıyorum. Böyle postlar da paylaşmayın. Bir kendinizi çekin bakalım. Ya bir hayaletleşin. İlla yazmak, illa ona bir şey anlatmak, hiçbir şey olmazsa ona bir mesaj göndermek zorunda değilsiniz. Yaptığınız ettiğiniz şeylerle. Ermiş kartı biraz kendi içinize çekilmeniz gerektiğini anlatıyor. Ve burada <clears throat> kupa altılısı var. Kupa altılısı bize diyor ki evet, bu ilişkinin içerisinde ilk zamanlar çok iyi bir arkadaşlık yaşamış olabilirsiniz ama ilişkinin içerisine şeytan giriyor. Yani bağımlılıklar ve cinsellik konuları giriyor. Yani çok uçlarda yaşanan duygular sonrasında aslında bu durumu yaşamışsınız ve hani en başta sorduğum soru vardı ya, emin misiniz? İstiyor musunuz? Burada çünkü bağımlılığı gösteriyor. Yani burada aşk yok, sevgi yok. Belki bu kişinin size o ilişkinin başında yoğun yoğun verdiği o duyguları çok sevdiniz. Onları çok istiyorsunuz. Bu kişiyi istemiyorsunuz. Onun size verdiği duyguları istiyorsunuz. Bakın bağımlılık. Ve bize diyor ki kupa kraliçesi. Tamam, duygusal anlamda yapacağınız yatırımı yaptınız. Artık kendini geri çekme zamanı. Bakın ne yapmalısın sorusunun en net cevabı kendini geriye çek. Bırakın o uğraşsın, bırakın o çabalasın. Hatalı veya hatasız her neyse. Siz zaten ilişkinin içerisinde yapacağınız her şeyi yapmışsınız. Bırakın biraz da karşı taraf çabalasın. Ya biz ilişkinin içerisinde zannediyoruz ki çok uğraşırsam, çok çabalarsam, çok sevilirim, çok değer görürüm. Hayır. İnsanoğlu gördüğü büyük vefanın en büyük nankörlüğüyle cevap veriyor. Yani siz istediğiniz kadar yatırım yapın. Burada bu adama siz veya bu kadına siz onu kaybetmemem lazım duygusunu vermediyseniz istediğiniz kadar yatırım yapın. Bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla şu evrede kendinizi geriye çekmek, kendinizi duygusal anlamda sorgulamak ve bu kişinin giderken olayı mantıksal bir karar vererek bitirdiğini de asla unutmayın. Yapmanız gereken şey bu. Peki.
Beklerseniz ne olur? Oraya bir bakalım. Şimdi beklerseniz ne olur? 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi beklerseniz ne olur? Her şeyden önce karşınızdaki kişiye inanılmaz bir enerji aktarımı yaparsınız. Yani çünkü burada bir kılıç yedilisi var. Kılıç yedilisi bize diyor ki karşıdaki kişi ne demek istedi, ne yapmak istedi, arayacak mı, mesaj atacak mı, hikayeme baktı mı, bakacak mı, stalklamalar falan, farkında olmadan siz bu kişiye inanılmaz bir enerji aktarıyorsunuz. Yani siz bedeninizin ihtiyacı olan enerjiyi bu kişiye düşünce yoluyla aktardığınızda bu kadın veya bu adam sizden hala beslenmeye devam ediyor. Şimdi sizden beslenmeye devam eden bir insan niye gelsin ki? Yoksunluk enerjisine girdiği zaman bu kişi size gelir. Ve burada diyor ki beklemeli misiniz? Bakın beklerseniz kılıç beşlisi. Gittikçe var olan şansları, seçenekleri kaybedebilirsiniz. Kılıç beşlisi. Gittikçe bu karşıdaki kişiyi hayatınızda öyle bir noktaya getirirsiniz ki başkasına aşık olamıyorum, başkasını sevemiyorum, başkası dikkatimi çekmiyor, benim için bir tek o var moduna girersiniz. Yani onda bulduğumu bir başkasında bulamıyorum moduna getirirsiniz. Ve bize burada diyor ki kartlar, doyacaksınız. Yani siz de isteseniz de istemeseniz de bu kişiyi bekleye bekleye doyacaksınız ve en sonunda diyeceksiniz ki tamam. Yani bu adamdan hiçbir şey olmaz veya bu kadından hiçbir şey olmaz. Hadi ben yoluma devam ediyorum. Ve bunu yaparken de değnek onlusu bize diyor ki hem fiziksel anlamda hem de ruhsal anlamda çok yorulacağınız bir evre. Şimdi ilişkinin içinde yoruldunuz. İlişkinin içerisinde haksızlığa uğradınız. Bir de üstüne beklerken yorulacaksınız. Enerji kaybı yaşayacaksınız. Yani bir de bu kişinin size gelip gelmeyeceği de belli değil. Veya özür dilerim, hata ettim, pişmanım diyeceği de belli değil. Dolayısıyla bir belirsizlik durumu için bu kadar çok beklemek, fedakarlık yapmak veya duygusal anlamda dengesiz olan birisine bu kadar çok şeyi feda etmek hiç akıllıca değil. Birinci deste sahipleri. O yüzden beklerseniz ki isterseniz bekleyin, eninde sonunda bize diyor ki yine tamam artık buraya kadar ben seçenekleri değerlendireceğim diyeceksiniz. Bekleseniz de beklemeseniz de yani. Bir yerde yeni bir başlangıç yapacakmışsınız gibi görünüyor. Ve bu yeni başlangıç kupasıyla geliyor. Hayatınıza girecek olan yeni bir aşk, ilişki, flört enerjisi bu kişiyi böyle silip atacakmış gibi görünüyor. Yani isterseniz bekleyin dedi. Peki önünüze mi bakmalısınız? Hadi bakalım. Önünüze bakmayı tercih ettiniz diyelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Önünüze bakmayı tercih ettiniz. Ne oluyor biliyor musunuz? Önünüze bakmayı tercih ederseniz her şeyden önce burada bize bir kılıç dokuzlusu geldi. Şimdi kılıç dokuzlusu tamam bitirdim artık gelse de önemli değil gelmese de önemli değil dediniz ya. Bize diyor ki kartlar, önce bir kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Yoksunluk enerjisi içerisinde hissedebilirsiniz. Doğru bir karar mıydı, yanlış bir karar mıydı? Doğru muydu, yanlış mıydı? Bunu içinizde bir süre tartışabilirsiniz. Bu ne biliyor musunuz? Hani bağımlılık dedik ya bu ilişki için. O bağımlılıktan kurtulma evresini yaşıyorsunuz. Ve sonrasında bir asa altılısı geldi burada. Şimdi asa altılısı bize zaferi anlatan, başarıyı anlatan, iyi ve güzel haberler anlatan bir karttır. Bu kişiyi bitirdikten sonra hayatınıza belli bir süre sonra yeni birisini alıyorsunuz ki burada asalar yoğun bir biçimde geldi. Bu kişi koç, aslan, yay enerjisinde olur. Burada bir tılsım kraliçesi var. Boğa, başak, oğlak olur. Ama bir de imparatoriçe var. Koç enerjisi, ateş enerjisi ve toprak enerjisinden birisini yeniden hayatınıza alırsınız. Ve bu kötü ilişkinin üzerinizde bıraktığı bütün tortuyu, tozu, kiri atarsınız. Yeni bir ilişkiye başlarsınız ve hatta bize diyor ki burada kartlar, evlilik temelli bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bakın burası çok önemli. Evlilik temelli. Yani ben gezmek istemiyorum, tozmak istemiyorum. Benim niyetim eğlenmek değil. Hani ben işte tanıyıp görmek ve sonrasında evlenmek niyetiyle senin karşına geliyorum diyen birisiyle ilişkiye başlayabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Şimdi birinci deste sahipleri bakımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de yine söylüyorum. Instagram adresim UmayTarot00 adresidir. Birinci desteği seçenler şimdilik hoşça kalın. Hadi bakalım ikinci desteği için neler söyleyecek kartlarımız. Peki şunu şöyle alalım. Bu desteği buraya koyalım. Renkli desteği seçenler. Hadi bakalım, enerjisini temizledim, karıştırdım ve şimdi bir daha karıştıralım. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresim UmayTarot00 adresidir. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Peki şimdi ne yapmalısın? Beklemeli misin? Önüne mi bakmalısın dedi kartlarımız. Enerjisini de açalım ve başlayalım.
Peki şimdi ne yapmalısın? 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi ikinci desteği seçenler her şeyden önce şu depresyon modundan bir çıkmanız lazım. Giyinin, süslenin, gezin, tozun, arkadaşlarınızla vakit geçirin. Bu dünyanın sonu değil. Hele bu ilişkinin hiç sonu değil. Yani tekrardan bir araya gelecekmişsiniz gibi göründü. Ama önce şöyle bir anlatalım. Şu kılıç dokuzlusu. Uyuyamıyorum, uykusuzum, uykularım çok düzensiz. İşte mutsuzum, depresyondayım falan falan. Bu modu bir geçin dedi. Bakın bu modu bir geçin. Artık kalkmak, derlenmek, toparlanmak zorundasınız. Bu bir. İkincisi bize diyor ki kartlar, tedbirsiz ve temkinsiz hareket etmeyin. Bir anda öfkeye kapılıp evine gideceğim. İşte kapısına dayanacağım. İşte ya da ne bileyim bana yaptığının hesabını soracağım. Öyle bir mesaj atacağım ki onu böyle perişan edeceğim. Yok, sakin. Tedbirsiz hareket etmeyin. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu an söylediğiniz ve yaptığınız her şey barışma sonrasında başınıza bela olur. Bak sen ayrıldığımızda öyle demiştin. Bak sen bunu da yapmıştın. Bak sen öyle demiştin. Bu sefer haklıyken haksız konuma düşersiniz. Ve bize diyor ki kartlar, asılan adam bekleme enerjisi. Bekleyin. Ama bu beklemeyi yaparken de kendinizi de derleyin, toparlayın, bırakmayın dedi kartlar. Yani burada özellikle kupa altılısı geldi. Kupa altılısı bize diyor ki arkadaşlarınızla bolca vakit geçirin. Veya kendinizi iyi hissettiğiniz insanlarla vakit geçirin. Bu kişiyle bağınızı da kesin. Onu da söyleyelim. Yani bağ kesme meditasyonları var YouTube'da. Onları deneyebilirsiniz. Bağ kesme meditasyonu illa benim hayatımdan çıksın, gitsin, defolsun falan için yapılmaz. Burada enerjiyi dengelemek için de yapılan bir çalışma şeklidir. Ve sizi de emin olun çok sakinleştirecek. Şimdi kafada karışık ya sizde. Ne oldu, ne olacak, nasıl olacak bunları düşünüyorsunuz ya. Kendi zihninizi de, öfkenizi de, hayal kırıklığınızı da dengelemek adına iyi bir yöntem olacak dedi kartlar. Bu bir. Ha bir de şunu söyleyeyim. Bu evrelerde bir tatil fırsatı karşınıza çıkabilir. 2 günlüğüne, 3 günlüğüne bir yere gitmek, arkadaşlarla birlikte olmak, sevdiğiniz insanlarla birlikte olmak gibi fırsatlar karşınıza çıkabilir. Bunları da değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Peki şimdi ne yapmalıyız? Bağımızı keseceğiz dedik. Arkadaşlarımızla vakit geçireceğiz ve anksiyetik durumlara kendimizi bırakmayacağız. Peki beklemeli misiniz? Değnek sekizlisi, adalet. Bekleyin arkadaş. İkinci desteği seçenler bekleyin diyor kartlar. 2, 4, 6 ve 7. Şimdi burada beklemeli misiniz? Evet beklemelisiniz. Çünkü burada değnek sekizlisi çıktı. Değnek sekizlisi bize işlerin hızlanacağını anlatan bir karttır. Sizin için çok önemli ve çok kıymetli bir olayın size doğru yaklaştığını anlatan da çok özel bir karttır. Tamam.
Değnek sekizlisi. Bir de bir taraftan adalet kartı var. Şimdi adalet kartı bize diyor ki hem size yapılan haksızlığı telafi edileceği bir bekleme süreci, hem de bir taraftan eğer size atıyorum yalan söylenildiyse, aldatıldıysanız, haksızlık yapıldıysa, iftira atıldıysa bakın bunun karşılığını göreceğiniz bir bekleme süreci, bir taraftan da sizin bu kişiyle yaşadığınız ilişki sıradan bir ilişki değil. Çünkü adalet kartı bize karmik durumları, karmik ilişkileri anlatır. Yani bir ikiz ruh bağlantısı, bir ikiz alev desek olurdu. Yani çok da güzel olurdu ama sizinki karmik ilişki. Karmik ilişkiler çok zor ilişkilerdir. Yaralayıcı, öğretici, bir taraftan da şifalandırıcıdır ama zor ilişkilerdir. Dolayısıyla bu ilişki burada daha bitmemiş. Onu söyleyeyim size. Daha burada bitmemiş. Çünkü sizin birlikte tadacağınız, öğreneceğiniz, işte kendinizde değiştirip dönüştürmeniz gereken noktaları göreceğiniz daha önünüzde bir uzun bir süreç varmış gibi görünüyor. Ve burada kupa onlusu bize diyor ki evet beklemeli misiniz? Beklemelisiniz. Ama beklerken de şunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Öfke biriktirmeyin içinizde. O bir gelsin ben ona bunun hesabını soracağım. O bir gelsin bak ben o lafları ona nasıl yedireceğim falan. Öfkeyle beklemeyin. Çünkü niye? Burada bir araya gelirsiniz. Bir araya geldiğinizde de konuşabilirken, konuşabilecekken bir anda böyle patlama yaşarsınız ve tartışmaya başlarsınız. Bu sefer olacağı varsa da kötü bir başlangıç yaşanır. Ne diyorum? Bekleyin ama öfke biriktirmeyin. Haklıyken haksız konuma düşeceğiniz hiçbir şey yapmayın. Ve burada şunu da söyleyeyim. Bekleyin ama bu kişiyi de gözlemleyin. Bakın, inceleyin, gözlemleyin ne yapıyor. Yani mesela içine kapandı diyelim. Gezmiyor, tozmuyor, kimselerle flört etmiyor. Instagram sayfasında bir anda insanlar, takipçiler artıyor mu, artmıyor mu? Tabii ki bunları takip edin. Çünkü bunların her birisi sizin için bir koz olarak geri dönecek. Bunu çok sessiz ve sakin bir şekilde halletmenizi tavsiye ediyorum. Vay efendim o kadını niye ekledin? Vay efendim niye o adamı ekledin? Bu yok. Çünkü burada yeniden zaten bir araya geliyorsunuz. Hatta beşli bir vakitte gelebilirsiniz. Onu da söyleyelim. 5 gün sonra, 5 hafta sonra, 5 ay sonra, ayın 5'i, 15'i, 25'i gibi vakitlerle bir araya gelebilirsiniz. Dolayısıyla tatlı ama böyle güzel bir dille karşı tarafa durumu anlatmak en iyisi. Peki beklemeli misiniz? Beklemelisiniz. Beklediğinizde bu kişi gelecek. Peki önünüze bakarsanız ne olacak? 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi önünüze bakarsanız bize diyor ki kartlar, evet yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Hatta burada <clears throat> ikizler, terazi, kova, boğa, başak, oğlak ve bir tane de değnek var. Bu da bize işte koç, aslan, yay ama yoğun olarak ikinci desteği seçenler ikizler, terazi, kova enerjisinden birisi hayatınıza girebilir. Hatta bu ilişkiyi bitirdikten, yani tamam bu iş benim için bitti dedikten yaklaşık 6 vakit sonra hayatınıza girer. 6 gün sonra, 6 hafta sonra, 6 ay sonra ama bize diyor ki bu sefer de kılıç sekizlisi. Yani doğru ilişkinin içerisinde değilim, güvenmiyorum, inanmıyorum. Karşımdaki kişi çok dengesiz hareket ediyor. Keşke biraz daha bekleseydim, keşke biraz daha durumu, süreci gözlemleseydim ve onun sonrasında hareket etseydim dersiniz. Yani burada önünüze bakarsanız böyle sanki yağmurdan kaçarken doluya tutuluyormuşsunuz gibi bir durum anlatıyor bize kartlar. Yani güneş kartı, evet hayatınıza birisi girer mi? Girer işte. Çünkü güneş kartı hem sorduğumuz sorunun cevabının olumlu bir şekilde evet olduğunu söyler. Hem bir taraftan ilişkileri anlatır, evliliği anlatır. Evet hayatınıza yeni biri girer, yeni bir macera başlar ama çok sağlıklı bir ilişki olmayabilir. Niye? Çünkü kafa eskide kaldı. Hala kafamızda orayla savaşırken, kafamızda o arkada bıraktığımız kişiye cevap vermeye çalışırken yeni bir ilişkiye başlamak hem hayatınıza yeni girecek olan kişiye adaletsizliktir hem de kendinize büyük bir eziyet olacaktır. O yüzden bekleyin. O yüzden bekleyin. Acele karar almayın. Ha dediniz ki ben bekledim. Gelmedi. Bu ilişki yeniden başlamadı. Hani biraz önce adalet kartı çıktı ve karmik bir durumdan bahsettik ya. Ha, o zaman benim size tavsiyem şudur. Bu ilişkinin içinde ne öğrendiniz? Bakın hani karmik ilişki öğretici bir ilişkidir de dedik ya. Bu ilişkinin içerisinde ne öğrendiniz? Oraya odaklanacaksınız. İşte atıyorum uzak mesafe ilişkisi yaşamamak mı? Size iyi gelmiyor. İşte atıyorum Koç burcu birisi mi? Demek ki koçlardan uzak duruyoruz. Ya da işte bir aşk üçgeni içerisine mi düştünüz? Demek ki bir daha böyle bir şeye girmemeniz lazım falan falan. İlişkinin size ne öğrettiğine odaklanırsınız. İkinci desteği seçenler. Peki bakımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de Instagram adresim UmayTarot00 adresidir. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.